Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün sizlere şöyle gördüğünüz gibi toka yapımı anlatacağım. Bakın çok güzel, harika bir toka oldu. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti benim hanımlar. İnşallah sizin de, siz de beğenirsiniz. Sizin de hoşunuza gider. Böyle kız çocuklarımıza yaparız inşallah. Yapıp hediye edebilirsiniz. Ee, kız çocuğunuz varsa yapıp saçına takabilirsiniz. Çok güzel oldu. Bunun için gerekli malzemelerimiz hanımlar. Şöyle bir tane lastik, saç lastiği kullanacağız. Ee, üzeri örgümüz için bakın hanımlar şöyle organize kurdale, tül kurdale kullanacağız hanımlar. Organize kurdale kullanacağız. Şöyle göstereyim hanımlar. Tuhafiyelerde var. Ben bunu çok e, yıllar önce almıştım. O zamanlar kurdale işi yapıyordum hanımlar. Öyle kalmıştı kıyıda. Bakın. Böyle bir organize kurdale kullanacağız hanımlar. E, bir tane organize kurdaleye ihtiyacımız var. Bir tane saç lastiğine ihtiyacımız var. Bir de üç numara tığ kullanacağım hanımlar şöyle. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Şöyle kurdalemizi alıyoruz. Şöyle bir tane sıkılama imleye attım. Hemen lastiğimizi alıyoruz hanımlar. Geçirdik. Sık iğne öreceğiz. Evet, lastiğimize tutturduk. Bu şekil hanımlar sık iğne örüyoruz. Evet bakın lastikten geçirdik, aldık. Şöyle sık iğnemizi ördük, geçirdik, aldık, sık iğnemizi ördük. Çok basit, çok kolay hanımlar. Bir günde birkaç tane yap- yapabilirsiniz eğer zamanınız varsa. Çok çabuk olan bir model. Dediğim gibi hanımlar, yapıp çocuklara hediye edebilirsiniz. Çocukları sevindirebilirsiniz. Kendi kız çocuğunuz varsa onun saçına takabilirsiniz. Çok güzel oluyor, çok hoş oluyor. Bugün de bunu anlatayım dedim hanımlar. Sizlerle paylaşayım. İnşallah beğenirsiniz hanımlar. Hanımlar küçük bir hatırlatma yapayım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız bütün yaptığım örgülerden anında siz haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Bizim için beğeni ve yorumlar çok önemli hanımlar. Kanalımızın ön plana çıkması için sizin beğeni ve yorumlarınıza, izleme desteklerinize ihtiyacımız var. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin.
Zaten örmek isteyenler hanımlar e, izleyip örecektir. Ama takip eden arkadaşlarımız en azından bir beş dakika izleyip de yorum ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Bu şekil hanımlar. Bakın sık iğnemizi örüyoruz. Kurda, pardon, lastiğimizin etrafını sık iğne olarak tamamen dolduracağız hanımlar. Bakın böyle sık iğne olarak lastiğimizin etrafını dolduk hanımlar. İşte şöyle birazcık sıkıştırın hanımlar isterseniz. İsterseniz sıkıştırmadan dolduğu kadar yapın. Size kalmış onun artık e, ayarına elinizle ayarlarsınız hanımlar. Evet, tamamen dolduk. Bakın şu ilk yaptığımız hemen ilmeğin tepesinden şöyle kaydırmayla bağladım. Şöyle bir zincir çekiyorum hanımlar. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. Bakın tamamen bitirdik, bağladık. Şöyle ters çeviriyorum hanımlar. Bakın ters yüzü bana bakıyor. Ters yüzü bana bakarken hanımlar şöyle işaret parmağıma sardım. Bakın şu orta parmağımı kurdaleye getirdim. Bakın şöyle getirdim ve tuttum. Orada tutarken hanımlar bakın şimdi buradan hemen ilk ilmeğimden tığımı geçirdim. Aldım. Geçirdim ve ördüm. Bakın bunu örerken bakın parmağımda, kurdele parmağımda. Ve şimdi çıkarıyorum. Şimdi hemen ikinci sık iğnenin tepesine tığımı geçirdim. Tekrar yine orta parmağımı kurdele üzerine koydum ve tuttum. Tığımla aldım kurdeleyi, geçirdim. Üzerine aldım, ördüm. Ve şimdi tekrar parmağımı çıkarıyorum kurdaleden. Bir sonraki e, sık iğnenin tepesine tığımı geçirdim. Şöyle biraz yaklaştırırsam. Evet, sık iğnenin tepesine geçirdim. Bakın burada işaret parmağıma kurdele sarılı. Orta parmağımı kurdaleden üstünden şöyle geçirip tutuyorum. Üzerine aldım tığımı, içinden geçirdim ve ördüm. Bu şekil aslında lif örgü şeyi de var hanımlar. Zaten bilen bilir. Bakın ördüm. Bir sonraki sık iğnenin tepesine geçtim. Yine aynı şekilde parmağımı bakın kurdaleye getirdim. Şöyle gösterebilirsem inşallah getirdim. Tuttum.
Aldım ve ördüm. Bakın parmağım burada böyle. Şimdi çıkarıyorum. Şöyle göstereyim hanımlar. Bakın bu şekil. Böyle bu şekil bütün imleklerimiz bitene kadar yapacağız hanımlar. Şöyle tekrar bir tane daha göstereyim. Parmağımı getirdim. Şöyle ipin üstüne getirdim ve buradan hemen sık iğnenin tepesine battım. İpin üstünde, parmağım ipin üstünde. Aldım. Geçirdim ve ördüm. Şöyle de yapabilirsiniz hanımlar ama parmağımızı koymamızın nedeni e, hepsi aynı boyutta olsun. Mesela şuradan tığımı geçirdim. Şöyle tuttum şurayı, hafif aşağı doğru aldım. Şöyle aldım ve ördüm. Ama işte ne kadar koyduğumu bilemediğim için parmağımı koyduğum zaman hepsi aynı eşit boyutta oluyorlar hanımlar. Evet, bu şekil hanımlar bütün kurdelemizin etrafını, bütün sık iğnelerin etrafını örüp gelelim. Bakın. Evet hanımlar, bütün imleklerimizi bitene kadar yaptık. Bakın burası son imlek, şurası başlangıcımız. Şurası başlangıcımız. Hemen şu başlangıcın dip noktasına bir tane şöyle sık iğnemizi yapıp bir zincir çekip burada ipimizi kesiyoruz. İpimizi derken kurdalemizi kesiyoruz. Sonra arkada bunların uçlarını çakmakla yapıp şuraya yapıştıracağım hanımlar. Şu an e, yanımda çakmağım yok. Evet hanımlar, bakın çok güzel oldu hanımlar. Harika bir toka oldu. Şöyle bir tane mavi, bir tane pembe yaptım. Çok da güzel oldular. Ben çok beğendim hanımlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizler de yaparsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.